Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Finansal yönetim dersimize hoş geldiniz. Kanalımızdaki de ilk videoya hoş geldiniz aynı zamanda. Ne zamandır benden istediğiniz bazı sorular vardı. Onları cevaplamak üzere toplanmış bulunuyoruz burada. Şimdi bu ilk videomuzda Haziran sınavının sayısallarını çözeceğiz. Bir sonrakinde de Kasım sınavının sayısal sorularını çözeceğiz inşallah. İşinize yarayacaktır. Genel analizlerimi de yapacağım, söyleyeceğim size. Bundan sonra videoların devamı da gelecek. Yani KGK'daki kurumsal yönetim dersi ile ilgili konu anlatım videoları da bunun arkasında gelecek. Anlattığım yerlerle ilgili kafanız takılan bir yerler olursa yorumlara yazabilirsiniz. WhatsApp grubundaysanız o gruptan sorular sorabilirsiniz aynı şekilde. Bir de abone olup videoyu beğenirseniz şahane olur. Şimdi girizgahı çok uzatmadan hemen burada toplanmamızın sebebine, yani şu güzel sorulara bakıyoruz. Şimdi toplamda ortalama böyle iki sınavda analiz edersek yarı yarıya çıkmış sözel ve sayısal sorular. 20 tane sayısal soru var. Az değil tabii ki. Bu sayı biraz arttı son sınavlarda. Son 2-3 sınavdır da ama geldiği yerler soru açısından bakıyoruz. Hem kaliteli güzel sorular da var açıkçası. Bir de geldiği yerler hep aynı yerler yine. Orası çok şaşırtmıyor bizi. Yalnız oran analizindeki soruların ağırlığı biraz daha böyle hani derecesi zor. Hani SMM sınavlarına göre daha zor çıkıyor gibi bir durum var. Yeri geldiğinde bahsedeceğim. Çok formül ezberi istiyor sizden, o bir gerçek. Onlarla ilgili konu anlatımında vesaire gerekli güncellemeleri yaparak sizlerle paylaşacağım, o ayrı. Şimdi Haziran sınavının ilk sayısal sorusu böyle bir tablo sorusu. Şirketin tahmini satışlarını yazmış, bir de gerçekleşme olasılıklarını yazmış. Bu ABC işletmesinin pazarlama bölümünün gelecek yıl muhtemel satışlarıymış ve gerçekleşme olasılıklarıymış. Bize ne sorabilir buradan ki onu sormuş. Ne demiş? Beklenen satışlarını bulunuz. Olasılık dağılımı yöntemi. Bu bizim sayısaldaki en kolay sorumuz diyebiliriz. Keşke bundan 3-4 tane gelse. Yapacağımız tek şey satış tahminleriyle gerçekleşme olasılıklarını çarpmak ve sonuçları toplamaktan ibaret. Bakın ilk satırda tahminim 30 lira, yani 30 milyon lira. Bunun gerçekleşme olasılığı yanda yazıyor ya %10. 30'un %10'uyla başlayacağız yani. Şimdi ben milyonlarla uğraşmamak adına işlem yaparken 30'un %10'u 3 milyon, 40'ın %15'i 6, 50'nin %18'i 9, 60'ın %20'si 12, 70'in %22'si 15.4 ve 80'in %15'i 12 şeklinde hesaplamış oldum. Bunlar milyon liralar tabii ki de. Daha sonra da bu bulduğumuz sonuçları olasılıklardan sonra çarpımlarını topluyorum. 3, 6, 9, 12, 15,4 ve 12 topladığımda 57.4 milyon yapıyor ki cevabımız Bursa şıkkında görünüyor. Buradan soru daha önce de gelmişti. Yani soru bir sorudan fazlasını beklememek lazım. Mesela Haziran'da sormuş, Kasım'da da yok. Hani her zaman gelmiyor ama geldiği zaman hani bunu böyle çok, çok tekrar edip formül gibi ezberleyeceğim bir konu değil. Bu cepte gibi düşünüyorum en baştan.
Güzel sorulardan bir tanesi. Devam ediyorum şimdi. Evet. Günün yıldızı herhalde bu. Siz de farkındasınızdır sınava girdiğiniz için, genelde girenler videoyu izleyeceği için öyle konuşuyorum ya da, ama yeni ilk kez giren olacaksa da aramızda bu konuya çok önem verin. Nereye? Şu başa baş konusuna. Bu başa baş konusundan bir tane değil, en az iki. Bazı sınavlarda 3-4 soru var. Haziran'da da var, Kasım'da da var ikişer soru. Yani önemli. Kasım'ın soruları daha kolay Haziran'dan, onu da söyleyebilirim. Şimdi bakacağız, göreceğiz. Ancak güzel kısım şu, başa baş ve devamındaki kaldıracı beraber sayalım. Tek üniteyi de hatırlarsınız notlarımızda da. <clears throat> Şimdi en azından güzel kısmı şu, başa başın formülü bizim için çok fazla sayıda değil. Tek formül üzerinden neredeyse çoğunu çıkartmaya çalışıyoruz. Bir başa baş birim var, yani başa baş adedi, bir de başa baş satış tutarı var. Soruya ve verilenlere göre davranıyoruz biz orada. Bu bir. İkincisi kaldıraç da bunun devamı. O kaldıraç sorusu geldiği zaman ekstra konuşayım. Konuyu çok dağınık budaklandırmayayım soru üzerinden ama başa baş ünitesi bizim için 3 sayısal gibi algılayabiliriz sınavda, tamam mı? O yüzden önemli, formülü de önemli. Her şeyi anlamak da önemli. Şimdi başa başa başlarken sorudan önce şunu da söyleyeyim. Ne demekti başa baş? Başa baş karın ve zararın olmadığı, 0 lira oldu. Yani gelirle giderin kafa kafaya geldiği yer, firmanın kendini kurtardığı yer. Başa baştan sonra ne var? Başa başa ulaştıktan sonra her satışta kar başlamış oluyor. Kâra geçtikten sonra da işte o kaldıraçlar geliyor. Ne kadar kar kazanacağım mevzusu aslında. Şimdi soruda verilenlerde mutlaka giderler oluyor. Biri sabit maliyet, sabit giderimiz. Bu soruda da görün. Tek bir mamul üretiyormuş bu ABC işletmesi. Toplam sabit gideri 950 bin. Bunun veriliş şekli hiç değişmiyor. Toplam sabit giderim tek bir kalem. Toplamdır, bunu birim olarak vermeyecek. Çünkü ne kadar mal üretirsem üreteyim bu sabit maliyet değişmiyor. Üretim sayısıyla bağlantılı da değil. Yani bu benim dükkan kiram gibi, o 950 bin üretimden bağımsız bir şey. Sabit maliyetin formatı hiçbir şekilde formülde kullanışı vesaire değişmez. Devam ediyorum. Üretilen mamulün birim başına değişken maliyetleri 195. Bakın zaten şimdi sabit maliyetin tutarına bakın ne kadar büyük. Bu küçücük bir para değil mi? Bu birim, yani bir tane mal başına. Değişkenler genelde tane başına oluyor. Tane başına dediğimiz şey bir mal başına düşen. Ama bu nasıl bir gider değişken? İşçilik, ham madde gibi ürettikçe gelen giderler. O yüzden tane başına karşılıyorum aslında onu satışla beraber. Eğer bunu toplam verse bana, toplam değişken maliyet diye atıyorum, soru özelinde söylüyorum. Mal sayısını da verir. Bölerim, yine taneyi bulabilirim oradan da. Geçişler çok zor değil ama gelen formatlar sorularda hep toplam sabit maliyet ama birim değişken gider şeklinde oluyor. Bakın sorularda bunu hep analiz edelim. Bence bu dönemin yıldızı bu başa başla oranlar olsun, özellikle çalışacağımız sayısallarda. Çünkü en çok oralarda kaçtığınızı ben biliyorum derslerden. O konulardan kaçıyoruz. Kaçmayalım, yüzleşelim, güzel olacak. Beni dinleyin.
Devam ediyorum. Bir de mamul için başa baş satış tutarı 3.800.000 lira olduğuna göre. Vermiş bana. Kullanacağım formül ne olacak? Başa baş konusundan geldi ama tane değil. Yani kaç tane malda başa başa geldiğim değil konu. Tutar. Kaç liralık ciroyu yaptığım zaman başa başa geldiğimi biliyorum. 3.800.000 lirada yapıyorum ben bunu. Buna göre malın birim satış fiyatı yaklaşık kaç liradır diyor. Yani bir tane malı kaça satıyor bu firma? Onu bulacağım. Zaten fiyat tane başına oluyor hep birim. Değişken gider tane başına oluyor hep aynı şekilde. Sabit de yukarıda. Şimdi formülümüzü bir ekrana yansıtmak istiyorum onun üzerinden konuşalım diye. Hatırlayın ne kadar güzel bir formüldü. Başa baş. Bakın değişmeyen şeyi söylüyorum. Çok uzun değil. Kelimeler uzun olabilir. Toplam sabit maliyet yani giderler yukarıda. O net. Bölü aşağıda birim fiyat eksi birim değişken gider bölü birim fiyat var. Bu aşağıda bir daha birim fiyat yazıyor ya, bu gördüğünüz kesir. Bu ne zaman kullanılıyor biliyor musunuz? Bu tutarda. Başa baş satış tutarı ya şu an kullandığımız konu. Tamam, o zaman altta bir gördüğünüz gibi bölü bir satış fiyatı daha var. Şu alttaki birim satış fiyatı olmasaydı, şöyle olsaydı, iyi dinleyin. Toplam sabit gider bölü birim fiyat eksi birim değişken gider olsaydı, o neydi? O da başa baş satış miktarının formülüydü. Onu da başka bir soruda kullanacağım için şimdi ona girmeyeceğim. Niye tutarı kullandım? Çünkü soruda tutar vermiş 3.800.000 yerine yazabileyim diye. Bakın çek edelim olayı. Şimdi bu verilen formülde sayıları yerine yazabiliyor muyum? Satış tutarı 3.800 buraya yazacağım. Başa baş satış tutarı 3.800. Toplam sabit gider 950.000 yazacağım. Birim fiyat X. Bana onu soruyor. Birim değişken gider 195. Mis, mis gibi tek bilinmeyen denklem. Şöyle ki bakın sayıları yerine yazdım denklemde. 3800 eşittir 950 bölü birim fiyatlar boş bilmiyoruz. 195. Şimdi bana birim fiyatı mı soruyor? Evet. Yapabileceğim ilk şey şu: A planı B planı oluşturursak. Şimdi ben bunu matematikle çözeceğim. İşin içerisinde kesirler de falan girecek. Biraz can sıkıcı olabilir. Size ilk tavsiyem şu: şıklardan gidebilir miyiz? En kötü. Evet. Yani atıyorum B şıkkını deniriz. 240 lira koyacaksınız fiyata. Ve deneyeceksiniz. Yani 950 bölü 240 eksi 195 bölü 240 diye deneyeceksiniz. 3800'ü buluyorsanız demek ki 240'mış gibi. Şıkları deneye deneye gidebilirsiniz. Bu çok uzun zaman almaz mı hocam derseniz hayır. Çünkü hesap makineleriniz var. İlerleyebilirsiniz o. Şimdi matematik olsa nasıl çözülürdü? Hadi ona da göstereyim, içimizde kalmasın. Şimdi bakın bu kesirlerde benim işlem yapmam için sayıların aynı tarafta olması lazım. Sayılardaki eşitlikte kesirlerde içler dışlar çarpımı diyoruz ya. Bakın çaprazlar yer değiştiriyor. Neyin yerini değiştirdim? 3800'ü aşağıya aldım. O birim fiyat 195 birim fiyat yazan onu yerine aldım. Çapraz yer değiştirdi. 950'ye dokunmayın.
Bu bana neyi sağladı? Sağ kısımda işlem yapacağım, bölmeyi yapacağım. 950 bölü 3800 yapacağım ya, onu sağladı. Şöyle ki öbür tarafa geldik. Bakın şöyle oldu. 950 bini 3800'e böldüğüm zaman 0,25 çıkıyormuş, gördünüz. Sol kısımda ne oldu hocam? Sol kısımda şu oldu. Yukarıda da birim fiyat var, aşağıda da birim fiyat var. Aynı sayı, orası 1. Onu ayırdım yani kesre. Bakın işlem kolay olsun diye. 1 eksi 195 bölü birim satış fiyatını ayrı yazdım. O alttaki kesirin paydasını iki kere yazmış oldum yani. Peki bu bana ne sağladı? Bakın yine sayı oluştu 1. 0,25 ile 1'i aynı tarafa alacağım. 0,25'i bu tarafa eksi olarak alırsam 1 eksi 0,25 eşittir. Kesiri de öbür tarafa aldım. 195 bölü birim fiyat. 1'den 0,25'i çıkaracağım. 0,75 eşittir 195 bölü birim fiyat. Ve yine çaprazları yer değiştireceğim. Yani birim fiyatı 0,75'in yerine yazacağım. 0,75'in birim fiyatın yerine de 0,75 yazacağım. Böylece bölünecek. 195 bölü 0,75 olacak. Oradan da 260 çıkıyormuş. Yani cevap Denizli'ymiş gördüğünüz gibi. Cevabı bulduk. Hocam işlem çok uzun diyenler çok oluyor. Ben çok bu tepkilerle hep karşılaştığım için söylüyorum. Evet. Ama şimdi böyle uzun kesir soruları ve bilinmeyen var. Mesela şunu diyemem. Aman bu soruda yapmayayım, 19 tane daha var. Öyle bir şey değil. Şimdi bu matematik ile ilgili bu sıkıntı bir sürü soruda karşıma gelebilir değil mi? Yani bu konuyla ilgili değil. Yani eğer sen başa baş konusunda formül ezberleme zahmetine katlanıp ezberlemişsen en zorunu başarmışsın demektir. Buradan sonra pes etmiyorsun. Şöyle yapıyoruz. Bakın ilk hani çözüm slaytında formül geldi. İkinci çözüm slaytında sayıları yerine koydum ya. Çözümü boş ver. Birim fiyata şıklardan deneyerek sen bunu bulursun. Ben ortadan başlarım şık denemeye genelde. 250 yazarım birim fiyata. C'den başlarım yani orta şıktan. Baktım az geldi. Büyük sayılara doğru giderim. Çok geldi, küçük sayılara doğru giderim gibi düşünün. Oradan hareketi deneyin makineyle. Yani ben de sınavda olsam belki ben matematikte hani elle hızlı çabuk olduğum için muhtemelen matematikle yapardım ama çünkü hesap makinesi de var. Ama deneme yanılma deneyebilirsiniz. Bu kadar uzun durmamın sebebi sorunun üzerinde bu konudan çok soru gelecek. Yani çok dediğimiz o 20 soru içerisinde 2 ya da 3 kaçırmanızı hiç istemiyorum. Hadi devam edelim. Evet. Aslında yine başa başa geliyor konu. Aynı sınavda ikinci tarz sorumuzu görelim. Bu daha böyle formülsüz gideceğimiz bir konu. Bir bakalım. Şimdi 3 farklı mal üreten bir ABC işletmemiz var. Toplam sabit maliyet 500 bin. Gördünüz mü? Format hiç değişmiyor. O benim kiram gibi düşünün. O sabit maliyetim 500 bin toplam verildi.
500 bin olup bu ürüne ait birim değişken maliyet, birim satış fiyatı ve toplam satış miktarı tabloda yer almaktadır. Görün tabloyu da K, L, M 3 ürün var. Bakın birim değişken maliyet 350 lira, 420 lira, 450 lira. Yani tane başına işçilik, ham madde, enerji gibi giderler. Bir tane malın satış fiyatı K'nın, L'nin, M'nin ve kaç tane sattığımızda en sonda yazıyor. Güzel. Bu bilgilere göre işletmenin bahse konu o yıla ilişkin kar marjı yaklaşık kaçtır? Formül yok. Neden yok diyorum? Elimizde hesap makinesi var mı? Var. Şirketle ilgili bütün rakamlar var mı? Var. Soruda formül yok. Karını hesaplayacağım şirketin arkadaşlar. Sadece tek bir ürün yok. İşlem uzun sürebilir. Ancak ben bunu şıkır şıkır yaparım. Yani her şey var, helvayı yapacağız. Şimdi bakın beraber gidelim. Şimdi bu K ürünü için başlıyorum. Şimdi bakın şöyle başlayayım. Yukarıdaki toplam sabit maliyet bir tane firmanın kirası bir. Hani her ürün için ayrı dükkan kirası ödemeyecek. Fabrika kirası ödemeyecek. O 500 benim kafadan maliyetim, o ayrı. Ürünler için bulalım, o maliyeti de hesaba katacağım kâra hesaplarken tabii ki. O 500 bin önemli. Hani belki sınavda o 500 bin de yuvarlak için alacağım. Hiç kaybetmemek için. Şimdi K ürünüyle başlıyorum. Bakın K ürününe ilgili bilgimiz şu. Bir tane mal için 350 lira değişken masrafı var maliyeti. Bir tane malı için 720 lira fiyat koymuş ve o maldan 800 tane de satmış. L için de aynı okurum. 420 lira maliyet, 850'si fiyat, işte 750'si miktar falan. Kar mı istiyor? Evet. O zaman şöyle yapalım. 1. Sabit maliyet 500 firmanın var. Her ürün için değişken maliyetleri bulabilir miyim toplam olarak? Bulurum. K için söyleyeyim, 800 tane mal satmış, 350 lira tane başına maliyet. Çarpa çarpa. Sabiti değişkeni buluyorum. Tamam. Sonra da kazandığım paradan düşüyorum. Kar bu. Kazandığım para nasıl bulacak hocam? Fiyat var mı? Var. K için bakın bir malı kaça satmış? 720'ye. 800 tane satmış. Tamam. O zaman ciromu bulurum. Giderlerimi düşerim. Karı bulurum. Marj ne? O az sonra. Tamam mı? Hadi başlıyorum. Diyorum ki hadi değişken giderleri bulalım. K için buluyorum. 350 liradan 800 tane mal, 280 bin maliyet. L için 420'den 750 tane ve M için de 450'den 900 tane hesaplayıp topluyorum. 1 milyon lira değişken gideri var firmanın, bulduk. Sabiti ne kadardı? 500 bin. Ne oldu? 1,5 milyon gideri var. Bitti. Hadi hasılat bulalım. Satış hasılatımızı, yani sattığımızdan dükkana kasaya gelen parayı bulalım. K için 800 tane mal satmıştı. Her biri 720 liradan 576 binmiş. L için de 850 liradan 750 tane mal çarpıyorum. M için de 880'den 900 tane mal. Topluyorum. 2000 5500 lira. 2 milyon 5500 lira pardon.
Bu da onun nesi? Hasılatı. Kar bulur muyuz? Buluruz. Sadece sabit maliyeti unutmayın, tekrar söylüyorum. Yani toplam değişken 1 milyondu, 1,5 milyon olduğu masrafları değil mi firmanın? Kaç kalacak? 505.500 kalacak. Zaten o belli olmuş oldu yani. Şöyle gittim onun içinde kar. Yani satış hasılatının hem sabit hem değişken giderleri düşelim. Ne kadardı? 2 milyon 5.500 liraydı hasılat. 1 milyon değişken, 500 de sabit vardı. Kaldı bize 505.500 lira kar. Güzel. Şimdi karı sorsa bu. Kar marjı dediği şey ise yüzde kaç kar kazandığı. Satışına oranlayacağım karını. Yani hani bu 2 milyon 5500 lira hasılatı var ama bunun yüzde kaçı kar kalıyor onu soruyor marj yüzdesi. Karı net satışlara bölüyorduk ya gelir tablosunda da o hesap yani. O zaman 505.500'ü 2 milyon 5500'e bölüyorum. %25 küsür yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani 0,252 çıktı. Burada yüzdeyi okumuyorsanız bu sonucu hemen çarpı 100 yaparsınız hesap makinesiyle. 25.2'yi görürsünüz yüzde olarak. Sorumuz şöyle diyor. Yaklaşık yüzde kaçtır? O yüzden 26'da cevabı küsurattan dolayı. Bu. Umarım anlaşmışızdır. Daha uzun anlatmak istemiyorum. Videonun sadeliğini bozmak, çok uzun video yapmak istemiyorum ama dediğim gibi zaten hem WhatsApp grubundan hem yorumlarda yazabilirsiniz. O konuya daha çok eğilirim gibi. Zaten bundan çok soru da var çözeceklerim içerisinde, anlaşırız, konuşuruz. Devam. Evet, bakın ne var. Soruda şöyle bütün resme bakıyorum. Bütün resme baktığımda başa baş, sabit gider, birim değişken gider. Gördünüz mü? Hep aynı. Konu aynı yerden geldi. Dördüncü sorudayım. 3 soru arka arkaya aynı yerden geldi. Biraz önceki formülü değildiyse de en formüllerinden bir tanesi bu. Bir bakalım. ABC işletmesi bir çeşit ürün üretiyormuş. Başa başa ulaştığı yıllık satış hacmi 100.000 birim. Başa baş satış hacmi. Yani kaç tane malda başa başa geldiğini vermiş bana 100.000 birim. Devam. Sabit giderler 240 milyon lira. Bir tane maldaki işçilik ham madde yani o değişken giderler 30 bin liradır. Ha, bakın aynı format oldu mu? Lütfen şunu kaçırmayın. Umarım dikkatli dinliyorsunuzdur. Sabit gider hep var. Birim değişken gider hep var. Bir de malın birim fiyatı oluyor değil mi? Demin de gördünüz. Burada o eksik. Şimdi biz onu bulacağız zaten de. Malın fiyatını bilmeden kar hesaplayabilir misiniz? Hayır değil mi? Kazancım oradan yani. Karlı falan işler geldiği zaman ya fiyatı sorar bize ama sormuyorsa da bulmam gerekir. Burada malın fiyatı mesela yok. Benim dikkatimi çekti. Soruya geri döneyim. 30 bin lira değişken maliyet olduğuna göre. Bakın devamında ne diyor? 120 birim üretim düzeyinde, yani 100 binde başa başa geldi. Şimdi 120 bin tane sattığında kâra geçti artık bu firma.
Bu düzeyde faaliyet kaldıracı derecesi kaçtır? Bu kaldıracı başa baştan sonraki noktalarda sorar. Yani başa baş noktan ayrı bir yerdir. Kaldıraç onun üzerindedir. Nokta derken 100 binden bakın 120 bine çıkması mal sayısı açısından, satış açısından söylüyorum. Burada üretim düzeyi demek satış düzeyi demektir. Analizimizin varsayımı böyledir bu ünitede. Hepsini sattığını varsayarsınız yani. Bunu niçin özellikle söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi faaliyet kaldıracını sordu. Bana formül lazım. Satış eksi değişken gider bölü FİVÖK gibi bir formülü var. Çok uzun değil. Anlatacağım. Ama bu faaliyet kaldıracını bulurken satışlar, işte oradaki karım, oradaki değişken giderim 120 bin tane mal için geçerli olacak değil mi? 100 bini unutacağım mesela oraya gittiğim zaman. Ama sabit giderim, birim değişken giderim ve malın fiyatı hep aynı. Başa başta da aynı. Tamam mı? Başa baştaki rakamları orada kullanamayacağım. Sadece mal sayısını kullanamam. Ne demek istiyor Sema Hoca? Bakalım. Faaliyet kaldıracı için formülü bir yazayım. Satışlar, yani bu ciromuz, kasaya gelen para. Bunun için fiyata ihtiyacım var. 120 bin tane mal sattım biliyorum ama malın fiyatını bilmiyorum. Eksi değişken giderler. Bakın formülde birim değişken gider demiyor ya. Bu toplam. Yani soruya lütfen bakın. Siz de söylersiniz, söylüyorsunuzdur şu an duyar gibiyim. Hocam bunu bulurum. Bir tane maldaki değişken gider 30 bin lira. Kaç tane mal satacağım faaliyet kaldırıcı için? 120 bin. Çarparsam bulurum. O belli yani. En alttaki ne? FİVÖK. Faiz, vergi öncesi kar. Bildiğiniz kar arkadaşlar. Bu demin de bulduk ya bir önceki soruda o. Satışımdan sabit değişken gideri çıkaracağım. Karım kalacak zaten. Benim buradaki sıkıntım fiyatı bilmemem. Karı bulmak için satışlardan kazandığım parayı bulmam lazım sonuçta. Her şey ona dayanıyor yani. Hadi başlayalım. Faaliyet kaldıracı. İki tane sorusu var son zamanlarda. Eskiden de çıkardı. Bir ara vermişti ama mesela bu şey gibi başa baş gibi 3-4 soru demiyorum ama gelebilir tabii bir tane. Şimdi fiyatı bulmak için başa başa geri geldim. Bana onu o yüzden verdi. İkinci cümlesi sorumuzun hatırlayalım. Başa başa ulaştığı yıllık satış hacmi 100 bin birimdir demiş miydi? Tamam. Başa baş formülünü yazdığım zaman fiyat oradan çıkacak. Nasıl? Demin de öyle bulmuştuk ikinci soruda hatırlayın. Başa baş miktar formülüne gittim bu sefer, yani adet. Bakın nasıl? Demin dediğim gibi toplam sabit gider bölü birim fiyat eksi birim değişken gider. Şimdi bu ikinci formüle odaklanıyorum. Neleri biliyorum ben bu formülde? Başa baş miktarın 100 bin olduğunu biliyorum. Toplam sabit giderlerin 240 milyon olduğunu biliyorum. Fiyatı bilmiyorum, onu bulacağım. Birim değişken giderin 30 bin lira olduğunu biliyorum. Gördünüz mü? Yine ne olur? Buradan tek bilinmeyen benim bu fiyatı çekmem lazım. Malın fiyatını bilince gerisi işlem.
Sayıları yerine yazdım. Şöyle ki başa baş miktara 100 bin, sabit gidere 240 milyon, fiyata boş bıraktım. Birim değişken gidere de 30 bin lirayı yazdım. Çaprazlar yer değiştirdi. Yani 100 binle birim fiyat eksi 30 bini yerini değiştirdim. Birim fiyat eksi 30 bin bu eşitliğin soluna geçti. Sağ kısım ne oldu? 240 milyon bölü 100 bin oldu. Sıfırları götürsem, bölsem ya da hesap makineniz var, hiç götürüp bölmeyin. 2400 yapıyormuş o bölmenin sonucu. Sol kısımda ne vardı? Birim satış fiyatı eksi 30 bin lira eşittir 2400. Sayıları buluşturun. Eksi 30 bini sağa atın artı olarak 2400'ün yanına toplayın. Birim fiyatımız 32.400. Mantıklı mı hocam? Dönüp bakalım. Bir tane ürünün değişken maliyeti 30 bin liraydı işçilik masrafı. Fiyat ne kadar? 32.400. Yani ondan büyük olmalı benim bulduğum sonuç. Doğru. Yani 2400 kar kalıyor cebine oradan aslında. Şimdi ben bir tane malımı 32.400'e sattım biliyorum. Bu iş değişmiyor. Her üretim düzeyinde aynı. Artık karımı bulabilirim. Giderlerim var. Kaç üreteceğim var. 120 bin tane mal üreteceğim. Bir taneyi 32.400'e satacağım sonuçta. Hadi devam. 120 bin için faaliyet kaldıracı buluyoruz. Unutmayın. 120 bin üretim düzeyi için satışlarım 32.400 ile çarpıyorum mal sayısını. O da ne kadar yapıyormuş görüyor musunuz? Yani 3.888. Değişken giderleri toplam olarak bulmak istiyorum. 120 bin tane mal, bir tanesi 30 bindi değişken maliyet. O da 3.600. FİVÖK'e geldim. Açıkça bir daha söylüyorum açıklamasını. Faiz, vergi öncesi kar. Kar yani düz. Nasıl buluyorum? Bakın gelirimden giderimi düşüyorum. Satışım 3.888 diye. Tamam. Eksi değişken giderlerimi düşüyorum 3.600. Eksi sabit giderlerimi düşüyorum 240. Bana kalıyor gördüğünüz gibi 48 milyon kar. Olay bu. En başa döndüm. Neydi faaliyet kaldıracının formülü? En başa bakayım açtım. Satış eksi değişken gider bölü FİVÖK. Satışım 3.888, değişken 3.600, FİVÖK'üm 48. Yapalım o zaman işlemi. Çıkardım, böldüm, sonucu buldum 6. Gerçekten şimdi şu tabloya baktığım zaman ne kadar çok işlem var hocam dediğinizi duyar gibiyim ama zaten herkes bu sorulardan kaçıyor. Mevzu o. Bunlarda uzmanlaşmam lazım benim. Ha, bir tane soru var. Doğru. Ama ben zaten bunun yarısını kesin yapıyor olmam lazım. Yani faaliyet kaldıracını diyelim ki es geçtiniz hadi. Ama başa başı bilmeniz şart. Bakın söylüyorum, %100 bilmeden gitmeyin başa başı. Dividend gibi bilin onun ne olduğunu. Zaten yarısını yapmış olacaksın. O zaman bunu da göze alırsın bence gibi geliyor. İkna turlarım devam edecek. Hadi bir soru daha.
Evet, çok güzel bir soru bu. ABC işletmesi 2023 yılı gelir tablosundaki satış hasılatı. Gelir tablosundaki hasılatı diyor ya, yani net satışları bu. 50 milyon lira. Satılan ticari malların, mamullerin maliyeti 35 milyon lira. Faaliyet giderleri 5 milyon lira. Finansman giderleri 1 milyon lira olarak raporlanmıştır. Hangi yıl? 2023'teki gelir tablosunda gerçekleşmiş rakamlar raporlanmış, bitmiş artık. Devam ediyorum soruya. 2024 yılında bir sonraki yıl işletmenin hasılatının 60 milyon lira olacağı tahmin edildiğine göre. Şimdi 2024 yaşanmamış bir yıl, 60 milyon lira hasılatım olacağını tahmin ediyorum. Buna göre 2024 yılı proforma gelir tablosunda faiz vergi öncesi kar tutarı kaç lira olur? Sorunun sonunu bir daha okuyorum. 2024'teki tahmini yani proforma gelir tablosundaki FİVÖK'ünü soruyor. Nasıl uyarayım ben sizi? Kar demek miydi FİVÖK? Evet. Peki gelir tablosunda çok kar var hocam, hangisi? Faizden vergiden önceki kar ya, faaliyet karına denk geliyor. Şimdi açıklamasını göstereceğim size. Şunu demek istiyorum. Şimdi siz bir kar bulacaksınız. Hani 50 milyon hasılat varmış bu şirkette. Masraflara düşe düşe gideceksiniz ya. Faaliyet giderine kadar düşeceksiniz. Burada finansman giderini düşmemem lazım. Çünkü finansman gideri demek faiz demek. Onu da ödersem faizden sonraki karı bulursunuz ödediğiniz için. VÖK o, vergi öncesi kar. F'yi silerim. Bu faiz öncesi kar dediği şey faizi daha ödemediğiniz hali. Yani faaliyet karı bakın şu. 2023 dönemi gerçekleşmiş yılla ilgili bir hesap yaptım. Net satışlarımız 50 milyon lira. Gelir tablosunun sırasını yazdım. Bu ezberi bilmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Satılan mamullerin maliyetleri 35 milyon. Düşüyorum. 50 milyonun 35 milyonu çıkarıyorum. İlk karımız brüt satış karı 15 milyon. Brüt kardan da 5 milyon faaliyet gideri yapmış. Ar-Ge, pazarlama, satış, dağıtım vesaire. 5 milyondan düşüyorum faaliyet karı. 10 milyon var ya, FİVÖK'üm bu. 2023'ün FİVÖK'ünü buldum mu şu anda? 10 milyon lira. Düştüm. Neyi düşmedim? Finansman giderini düşmedim sadece. O kadar. 2024'te ne olur diye soruyor. Değil mi bana? Ama nasıl soruyor biliyor musunuz? Şu üçüncü satır var ya. İşin en güzel kısmı da o. Bakın diyor ki böyle böyle tahmin edildiğine göre satışların yüzdesi yöntemine göre. He, tamam, bu yöntemler vardı. En kolayı da buydu. Satışların yüzdesi yöntemi ne biliyor musunuz? O iki yıl arasında kıyas yaparken satışların yüzde kaç artacağını bir tahmin ediyorsunuz. Bakın bu soruda göstereyim. 50 milyon liradan 2024'te 60 milyon lira olacağını tahmin ediyormuş. Yüzde artış var ya. Tamam, o belli en baştan. Soruda size bunu vermek zorunda bu anlamda. İşte her şeyin o kadar artacağını varsayıyorsunuz. Hani 2023'ten 24'e geçerken kar da o kadar artacak. Her şey yüzde aynı rakamla artacak. Peki hocam satışların yüzdesi yöntemi derse mi bu? Evet. Zaten tahmini olarak kullanılabilecek bir yöntem bu. Diğeri denklemliydi. Regresyonlar falan onlar ayrı. Şimdi bir göstereyim. Satışların artış yüzdesini bulmam lazım. Satışların yüzdesi yöntemi bu. Ne yapıyorum? 50 milyondan 60 milyon liraya çıkacağını varsayıyormuş ya. Çıkarıp o gerçek yıla, eski yıla geri bölüyorum. 60 milyondan 50 milyonu çıkarıyorum. 50 milyona geri veriyorum. Yüzle çarparsam virgülden kurtarmış olurum. Bu yatay analizde gördüğümüz işlem, belki hatırlarsınız. Yani %20 artacakmış satışları 50'den 60'a. Bu şu demek, her şey %20 artacak. Yani bana bu karı sormasaydı da SMM yüzde kaç artacak? O da %20 sorarsa. Atıyorum net kar, o da %20. Bütün gelir tablosu kalemi %20 artacak. Otomatik artış yöntemidir yani bu. Sorumuz için gelelim. FİVÖK yani faaliyet karımız ne olacak? 10 milyon muymuş geçen sene? %20 arttırın. 10 milyonun %20'si 2 milyon. O zaman 10 vardı, 2 daha geldi üzerine, 12 milyon olacak. FİVÖK'ümüz yani faaliyet karımız. Denizli cevap. Ne kadar uzattım. Aslında kısaydı ama uzun söyledim. Toparlıyorum. Satışların ne kadar yüzde arttığını bulun. Çıkarıp ilk haline bölerek bulabilirsiniz. Sonra bütün kalemler aynı rakam olarak artacak. Bu. Ama gelir tablosunda istediği şey FİVÖK'tü. Onu vermemişti. FİVÖK'ü de hesapladık. Yani tabloyu alt alta yazarak o zaten cepte. Onu bütün sorular için bilmeniz lazım. O ayrı tabii ki arkadaşlar. Durum bu. Güzel soru bu. İlk soru gibi, olasılık dağılımı gibi bence. Rahat sorulardan bir tanesi. En azından o kadar başa başın üzerine iyi geldi diye tahmin ediyorum. Böyle devam edelim.